Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizler beraber inanılmaz bir troll videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün elimde şöyle görmüş olduğunuz üzere dönüşüm cihazı adlı bir tane cihaz var. Bu cihazla beraberinde istediğim yaratığa, istediğim şeye holografik olarak dönüşebiliyorum ve dokunabiliyorlar. Garip bir şey, çöz böyle çözemedim daha. Sizinle beraber çözmek istiyorum, o yüzden sizinle şöyle deneyelim arkadaşlar. Hemen şöyle sağ tık bastığım zaman hop bastım sağ tık ve böyle bir ekran açılıyor. Evet, garip bir ekran. Burada ben varım. Burada değişik şeyler var. Burada edit model diye bir yer var. Buraya tıkladığımız zaman burada istediğimiz her şeye dönüşebiliyoruz. Çok büyük bir şey dönüşmeyelim de Ahmet görmesin. Sonra bize gelir falan olmaz. Mesela buraya kedi yazalım. Bak hop cat yazalım şöyle bir arkadaşlar. Hop burada bir tane artık kedi olduk. Bakın çok tatlı bir kediyiz. Mesela şimdi Ahmet'e gidelim ve bu kediyle beraber bir trolleyelim Ahmet'i. Vallahi billahi çok iyi olacak ya. Miau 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 miau.
Ne oluyor lan? Ana ne kadar tatlı. Gel gel içeri gel.
Ha geliyorum. Yum yum yum. Selam.
Gel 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 gel. Balık vereyim mi sana?
Balık aman balık severiz. Ver.
Ee, balık bende de yokmuş ya. Aa, aa, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yürü git, yürü git.
Balık balık topla bana. <laughs> Eee lan topla lan git lan.
Tamam tamam, Allah Allah.
Allah Allah şuna bak. Bakalım arkadaşlar, şu anda hala kediyiz ve bunun inşallah süresi süresi var mı yok mu hiç denemedim çünkü Allah kahretsin ya.
Balık yok.
Bak şimdi deneseydi videodan önce. Neyse şöyle bir oturalım biz televizyon izleyelim bari. Ahmet de orada enayi gitsin biraz bir balık toplasın. Sonra köpek falan da olacağım bu arada Ahmet trollemek için çok fena bıktıracağım, usandıracağım ya. Eğer isterseniz kahraman adasında da bir trolleyebiliriz Ahmet'i. En son hatırlıyorsanız Ahtapot adasında büyük trollemiştim, çok da sevmiştiniz. Ah be ne günler ne günlerdi. Miau miau. Ladın mı?
Kedicik, kedicik,
Arkadaşlar arkasındayım, bana bak görmedi salak ya. Şöyle bir kandıralım.
kedicik.
Miau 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 miau.
Ya aa, bak al balık.
Saymıyorum ben bunları buraya ben.
Tamam al somon.
Aa, çok güzel bunlar. Teşekkür ederim. Miau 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 miau.
Aa, ne yapıyorsun lan?
Hastayım ben. Götür beni.
Oğlum ben bunları ne zorluklarla toplam var ya, bir koyarım görürsün he.
Hastayım. Hastayım ben. Başarılısın seni.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oğlum bak dur dur. Pişt, oh. Miyav. Sus.
Hey tuttum.
Yürü git, ben uyuyacağım.
Hmm, arkadaşlar bir türlü ben bunu trollemem lazım. Uyumaması lazım. Ee, arkadaşlar o zaman ben bir hayalete dönüşeceğim. Bu arada akşam değil şu an uy uyutmam ben bunu. Benim de uyumam lazım çünkü.
Aa, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Lan Allah'ın belasına bak. Ulan var ya. Ulan no, ne yapıyorsun?
Bak özel yere girmeye çalışıyor.
Git git.
Kapatmış bir de yere. Unuttu herhalde. Hop hop. Aa.
Gel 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 gel.
Aa, aa, beraber.
Gel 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 gel.
Ay.
Bir daha yapacağım mı lan? Bir daha yapacağım mı?
Boğuyor beni, boğuyor beni, boğuyor beni.
Yapacağım mı bir daha? Adam ol.
Şuna bakın arkadaşlar ya, boğuyor beni. Şimdi akşam olmasını bekleyeceğim ve akşam olduktan sonra gideceğim, bir tane hayalete dönüşeceğim. Hadi bakalım, o zaman bir eve gideyim ve akşam olmasını bekleyeyim. Şöyle bir rol de yapayım. Ay, beni sevmiyor. Of, kimse beni sevmiyor. Ben kötü bir kedi miyim? Hayır. Aa merhaba. Aa, kapıyı açtı birisi burada. Oo kırmızı üstlü, kırmızı şortlu. Oo çok teşekkür ederim. Yemek veriyor. Oo diğer sahibi kötüydü. Diğeri kötüydü. Oo İnşallah duymuş. Duy, duydu herhalde.
Nerede lan?
Arkadaşlar neyse neyse şimdi.
Aa kedicik.
Çık buradan, çık buradan.
Gel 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 gel. Somon somon al. Somon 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 somon.
Kıskandı vallahi, kıskandı arkadaşlar. Sahip. İstemiyorum ben seni şey somonlu. Defol git.
Gel bundan sonra sen benimsin. Gel gel gel.
Hayır.
Adem nerede Adem?
He.
Adem nerede?
E, tuvalet çık dedim kapıyı da.
Adem nerede?
Kilitledim kapıyı. Allah Allah.
Kedi benimsin diyorum lan.
Efendim. Hop gel buraya. Gel buraya.
Benim eve geleceksin. O ne yapıyor?
Defol git. <laughs> Tamamdır, kovdum arkadaşlar evden.
Oha, zeki çıktı lan kedi.
Zeki çıktım. Tabii ki zekiyim yani ben. Evet arkadaşlar aşağıda uyu yazısı çıktı o zaman. Büyük ihtimal gece oldu, bakayım. Aynen gece olmuş, gece olmuş. Evet bakın Ahmet uyu şu anda. Şimdi hemen şuradan bir gelelim ve Guhos. Guhol mu yapalım, bunu mu yapalım, hangi yapalım? Bence bunlar değil de arkadaşlar. Şurada ben bir şey görmüştüm. Nerede? Bakın. Allah. <gasps> İnanılmaz şeyler var. Bunların hepsini trolleyeceğim Ahmet'i, bekleyin arkadaşlar. Mesela burada ne olabilir? Brainiac. Oha garip şeyler var. Atlatitan mı? Oha aşırı garip. Şunlara bir bakalım arkadaşlar, hangisi olabiliriz? Nükleer Creeper olmaz. Bir dakika. Araykat yapalım. Şu an sanki değişik bir kediymişim gibiyiz arkadaşlar. Önceki kedinin sanki böyle bir kalan part gibiyiz. Ya, özür dilerim arkadaşlar. Biraz var.
Ne oluyor? Lan toksik kedi, bu ne bu ne bu ne?
Aa, ıı, aa,
Oh, çok büyük. Çok büyük.
Evini patlatacağım.
Gelme gelme.
Aa!
Hayır. Aa, ne yaptı?
Evi geri yap. Evi geri yap. Bu ev benim artık.
Kaç.
Evi geri yapacaksın.
Kaç.
Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçtığını zannediyorsun sen? Gel buraya. Ben seni daha hızlıyım.
Aa!
Geleceksin oraya ve evi geri yapacaksın.
Hayır.
Gel lan.
Tamam geleceğim geleceğim, götür beni.
Gel. Ee, sırtıma bindirim götürürüm seni. Hadi bakayım. Sen benim artık kölemsin. Tamam lan.
Yürü git lan.
Hayır öylesin. Geç şuraya şimdi. Git yap evi.
Değilim.
Al şu eşyaları. Öyleyse lan. Yap evini. Yap. <laughs> Bari gideyim ki şu kırmızının da evini patlatayım.
Tamam tamam.
Aa, aa, aa yapma, hayır. Dur git, ne yapıyorsun? Aa, bam. Hayır, aa. Bayıl, bayıldım arkadaşlar. Biraz roleplay yapmış olabilirim. Evet lan düzgün yap evi. Eski hale çevir.
Ha tamam.
Gidiyorum ben.
Tamam tamam.
Görmeyeyim bir daha öyle kötü bir şey yaptığını. Eğer görürsem seni öldürürüm. Tamam lan.
Öyle miymiş?
Kedilere iyi... Öyle miymiş diyor. Kedilere iyi bakacaksın lan. Duyuyor musun?
Neredesin lan? Ha buradasın Allah.
Buradayım. Kedilere iyi bakacaksın.
Tamam tamam bakacağım.
Tamam aferin. Gidiyorum ben.
Neyse hadi bakalım arkadaşlar, gidiyormuş gibi de yapalım, sonra başka bir canlıyı dönüşelim. Neyi dönüşebiliriz ama bu sefer? Bir dakika şöyle bir küçülteyim kendimi de arkadaşlar. Hop tamamdır. Şöyle bir şuna sağ tıkla. Bakalım neyi dönüşebiliriz. Hop böyle bir şey var, böyle bir şey var, bu var, bu var. Eee Termodizasaurus falan. Yu. Bir dakika. Şu, şuna dönüşelim bence ya. Buna şöyle bir şu Allah'ın belası yaratığa bir dönüşelim. Top küstü müydü? Amoş'a dönüştük arkadaşlar. Artık bir Amoş'uz. Ahmet'in evine gireceğim. Hatta kendimi de biraz bir küçülteyim. sıfır beş yapayım. Ve bunun sayesinde bayağı küçük bir şey olayım. Bir dakika bir dakika bir yapayım. Normal boyutunda böyleymiş. Boyutunda da bu kadar küçük. Oha bayağı küçülüyor lan. İyi tamam tamam böyle iyi. Hop gidelim ve Ahmet'i trolleyelim. Ay, şuna bakın arkadaşlar, fena kızacak. Şöyle bir ayağının altında bir dolaşayım.
Ayağıma bir şey çarptı.
<laughs>
Lan! Aa, bu ne bu ne bu ne bu ne?
Gel buraya.
Bu ne?
Ee, çıkamıyorum buradan. Çıkamıyorum. Aa, aa tamam çıktım.
Bu ne?
Hop buradan çıktık. Buradan da çıktık. Hop hop. Diyemiyorum. Tamam tamam.
Allah, ben ne görüyorum?
Aa, aa ısırıyorum.
Allah! Ben ne görüyorum?
Isırıyorum.
Ben ne görüyorum?
Isırıyorum. <laughs> Çok iyi. Çok eğleniyorum şu an arkadaşlar. Gelin lan buraya. Bu arada buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar bir like atıp abone olursanız beni çok mutlu olursunuz. Çünkü izlenmeler falan düştü arkadaşlar. O yüzden yardımınıza ihtiyacımız var. Aynı şekilde Ahmet'in de Ahmet'in videosuna like ve sonuna kadar izleyin videoları. Aa, kapıyı kapıyı kapattı. Hayır hayır. Neyse ben camdan çıkarım ki.
Yürü git lan.
Enayi. He. Camı kırar kaçarım ki ben. Aa, hatta şöyle bir biraz bir büyüyeyim arkadaşlar. Aa, aa, aa.
Ne oluyor? Lan etimi mi yiyorsun sen benim, neyimi yiyorsun?
Tamam arkadaşlar, şimdi yok olma zamanı geldi. Bir kendimize bir dönüşelim. Hayır ben default'a geçelim de Allah geçemedik, hayır hayır geçemedik. Normal geç, şöyle bir reset to player yapmamız lazım. Tamamdır geçtik arkadaşlar. Ee, Ahmet ne bağırışıyorsun ya? Ne o T N T sesleri falan gene mi deney yapıyorsun ya? Neredesin? Ne yapıyorsun?
Ya ben ne deney yapacağım be? Ben sen miyim?
Allah Allah. Sen belki bana eğlenmeye çalışıyorsun, öyle şeyler olabilir yani, değil mi?
Olamaz.
Olabilir.
Olamaz.
Olabilir. Neyse ben bir gidiyorum ya. Şöyle bir biraz bir gezeceğim.
Olamaz.
Kediyle evlat edindireceğim artık. Neyse kalsın ya. Of kedileri çok seviyorum ya. Tamamdır.
Kalmasın bence.
Kalmasın bence diyor. Hala bağırıyor buraya kadar. Neyse arkadaşlar şimdi buradan biraz bir uzaklaşmamız lazım. Ardından yeni şeylere dönüşeceğiz. Ama Ahmet'i uzaktan gözetlememiz lazım. Bu arada bu şey acaba yaratıcılık da veriyor mu? Bir dakika şöyle bir deneyelim. Vallahi veriyor. İstediğimiz gibi yaratıcılığa geçebiliyoruz. O zaman buna geçtik ve artık Ahmet'in yanına gidebiliriz. Bakın artık görünmezlik modunda etrafta uçabiliyorum. Bu cihaz inanılmaz bir şey. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım Ahmet'e. Ne yapıyor acaba? Şu anda yerinde durup duruyor, düşünüyor herhalde.
Abi ne yapacağım ben?
Bakalım.
Ne yapacağım?
Ne yapacağım diyor ya.
Ne yapacağım?
Aslında bir yere çekebiliriz bunu.
Evime camdan gir.
Daha nasıl yap nasıl yap, nasıl yap. Bence şehrin dışına çıkartabiliriz. Bilmiyorum, şehrin dışına çıkartabilir. Bir de şehrin içinden böyle mesela kıyı köşelerde Ahmet'i trolleyebiliriz. Neyse hadi bakalım. Bakalım bir Ahmet'i ne yapıyor? Uyu, uyumaya çalışıyor. Uyuyamaz, uyuyamaz.
Aa.
Ben seni uyutmam. Onun komutunu da ayarladım ben şimdi. Bak uyuyamazsın diyorum. Bak gece oldu, gece oldu duruyor.
Ya
Uyku tutmaz, tutmaz. Neyse o zaman arkadaşlar bir türlü bir yerde bir şey çalışacağız şimdi. Hatta şöyle yapalım. Burada bayağı bir ses çıkartalım.
Adem'in evine gideyim ya.
No bam bam. T N T patlatıyorum.
Adem neredesin?
Salak, ben dedim sana zaten ya arkadaşlar, dedim buna ben gidiyorum dedim hala. Neyse neyse, ben bu evimi patlamam, onu söyleyeyim. Evimi patlat. Şöyle bir yapayım hatta. Hop, yolu pat yolu patlattım, görmedi. Oğlum oyunun sesini mi kapatmış bu? Allah Allah.
Lan oraya ne olmuş? Lan!
<laughs> Şimdi fark edin, geç işleniyor arkadaşlar beyne.
Oğlum ses duydum da bir an anlayamadım ne olmuş?
Geç işliyor beyne, ping var arkadaşlar. Ha, bir tane de <laughs>
Oh, oh ne oluyor, meteor mu düşüyor?
Meteor düşüyor aynen, bak Emirhan evinde patladı arkadaşlar. Hop hop, bir tane daha patlattım. Emirhan'ın evi yok oldu. Ahmet'in evinde patlatmayacağım ama Ahmet biraz bir geçsin arkadaşlar. Hemen bir fark ettirmeyelim. Hatta meteor var mı ya? Hemen. Ee, yok sanırım ya. Of ya, yapış yok. Emirhan'ın evi de gitti.
Emirhan neme ne oldu ya? Lanetlendim ben gidiyorum lan.
Abi aha gidiyor, vallahi billahi gidiyor. Başardık arkadaşlar, başardık. Şimdi buradan çıkmaya başladığı zaman da şehrin tam mesela burada ya Ahmet. Tam şurada bir tane şey yapacağım ve ok fırlatacağım. Direkt kaçsını sağlayacağım. Hadi bakayım. Şimdi Ahmet şöyle bir gelsin. Nerede Ahmet? Hadi. Bakayım. Aa buradaymış. Hadi bakalım git oraya doğru. Evet arkadaşlar, şu an dağın en tepesine çıktı şimdi. Yavaştan şöyle bir dönüşmelere başlayabiliriz. Hemen şöyle bir yarış ekranına geçelim arkadaşlar. Ardından buna sağ tıklayalım ve buradan şeyleri dönüş. Mesela bu ne? Bu ne? Hayalete benziyor. Hayalete benzediği için çok hoşuma gitti, o yüzden buna dönüş. Bakalım Ahmet neredeymiş? Ahmet kayboldu. Nereye gitti bu salak? Bir dakika şöyle bir titre geçelim arkadaşlar. Ahmet'i böyle bu yönden bulabiliriz. Hop bir bakalım. Ama köye doğru gidiyor. Ahmet şurada köye doğru gidiyor. Aaaa!
Aa, ne oluyor? Ayı, kurt, kurt, ayı, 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 kurt, kurt, kurt ayısı, ayı kurt ayısı.
Ayı değilim ben. Gel buraya.
Git, git, suda, suda yüzemez, suda yüzemez.
Ay!
Ya, hayır, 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 hayır.
Isıracağım, yiyeceğim seni. Benimle kaçmayı iyi edersin. Hayır, ben suya giremem. Ben kardan yapıldım.
Kurt yüzemez, kurt yüzemez.
He, tamam şimdi şunu edit modele geldik. Bu sefer bu olacağım. Bana bir kurban lazım. Bana bir kurban. Nereye gitti o kurban? Ahmet gene kaçtı arkadaşlar. Ahmet ne kadar hızlı kaçıyor lan. Oha. Aa buradaymış. Bana bir kurban lazım. Bana bir kurban lazım.
Aa, aa, ne yapıyor? Ne yapıyor? Git, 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 git.
Ha, seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim.
Hayır. Öldüremezsin. Hayır. Hayır, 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 hayır.
Gel buraya.
Aa.
Gel buraya. Gel buraya dedim sana, gel.
Hayır.
Gel lan. Geleceksin. Gel dedim.
Yürü git.
Gel dedim sana. Tut, tamamdır.
Dur. Ne?
Uçurdum.
Dur. Ha.
Hı, şimdi ne yapacaksın ha? Şimdi ne yapacaksın? Hı? Ne yapacaksın?
Su var ki altta. Atlarım. Atlarım.
Aa, atla bakayım şuradaki suya o zaman. Arkadaşlar, aa! He, geberdin ha. Şimdi seni canlandırmamı istiyor musun? Ama senin ruhun benim olacak. İster misin? He?
Hayır. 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 Hayır.
Gel gel, canlandıracağım.
Hayır.
Gel. Hop, canlandırdım artık, senin ruhun benim. Senin ruhun benim.
Hayır. Hayır. Değil.
<laughs> Hayır benim. Senin ruhun benim çünkü öyle istedim. Ne, ne oldu lan? Nereye gitti o? Nereye gitti o? Hayır. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan hemen normal halime dönüşmem lazım. Hemen reset to player yapalım gene. Nereye gitti arkadaşlar bu? <gasps> Suya atlamış. Burada buraya nasıl girdi lan? Ana ben onu ışınladım yanlışlıkla büyük ihtimal. Bir dakika o zaman şöyle yapacağız. Yeni bir tane şey dönüşeceğiz. Hop buradan gelelim. Böyle garip bir yaratığa dönüşelim gene arkadaşlar. Şuna mesela bu ne? Bu ne? Bu ne? Ahmet'in bayağı korktu şeye dönüş. Aha bu.
Bu vallahi billahi bu. Bu çok iyi, bu çok iyi, bu çok iyi, bu çok iyi. Tamamdır. Gelin biraz yukarı çıkıyor şu anda arkadaşlar. Biraz blok kırma sesi yapıyorum. Hadi duy sesi. Duydu inşallah.
Ne oluyor lan?
Tamam duydu.
Ah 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 ah! Buraya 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 buraya. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin.
O bayağı korktu lan. Çok çok şu an trollüyoruz arkadaşlar. Dünyanın en iyi trollemesi olabilir bu vallahi billahi. Bakalım. Vallahi çok sevdim bu cihazı. Şuradan bir bakalım başka ne dönüşebiliriz. Oo, hmm, bayrağa dönüşebiliyoruz. Garip bir yaratık var. Bir dakika, bunu direkt canlandıracağım. At Herent. At Herent. Hemen şöyle bir şey yapalım. At Herent. Aha bu yaratıkmış. Bakalım Ahmet'i başına bunu vereceğim çünkü Ahmet ne oluyor lan? Ahmet buranın altında saklanmış. Oha. Şimdi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Ahmet'i kendi yerime ışınlayacağım. Ben sana ne dedim?
Ah ah. Ne oluyor? Ne oluyor?
Senin ruhun benim dedim.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ve şimdi sana benim yaratığımı getireceğim.
Hayır.
Arkadaşlar difficulty'yi değiştirmeyi unutmuşum. Tamamdır. Hop tamam. Aa! Arkadaşlar arkadaşlar Ahmet şu an bayıldı herhalde. Ne oluyor?
Abi iyi misin? Tohumu niye atıyorsun abi?
Ya tohum at diyor. <laughs> Nasıl lan?
Geber lan. Geber lan. Geber lan.
Ana tohum atıyormuş arkadaşlar.
Bunlarla mı uğraşacağız ya, Allah Allah.
Arkadaşlar şu gaz var ya, bu gazı canlandıracağım. Şuradan summon the will e for s Uru gaz yazıyoruz ve aha canlan. Ahmet kaç kaçabildiğin kadar.
Ne?
Ahmet kaç.
Bu ne? Bu ne?
Kaç Ahmet. Ha, bakın şuna bakın arkadaşlar, bu aşırı güçlü bir canlı. Bu var ya Ahmet'in içinden geçer. Geçer geçer çıkar girer. Oha. Babam. Ahmet'i bir atıyor var ya. Geliyorum şu an. Şimdi Ahmet'in arkasından da gideceğim ve korku yapacağım. Ne olabilir? Allah. Dur ben de ben de bunu alacağım.
Ne oldu lan?
Bir tane olduk. Allah bir dakika bir dakika. Şu anda arkadaşlar lütfen Twitter'dayım diye bir şey olmaz. Da hayır. Oyun çökmesin lütfen. Allah. Oyun <laughs> bir dakika. E, sunucu çıkmamıştır inşallah. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar dövüştüm şimdi. Aa, seni öldüreceğim.
Lan.
Gel lan buraya.
Aa, çok korktum Adem.
Ne demin ha?
Adem.
Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunun üstüne bir e, şöyle bir gözlüğümü takabilirim.
Adem. Adem delirtme beni Adem.
Ee, özür dilerim Ahmetciğim. Ama senin videonun başından beri trolledim. Bu arada gözlüğüm nasıl ben? Diğer video gözlükle çekeceğim.
Oğlum ben var ya ne zorluklar yaşadım lan. Senden kurtulmaya çalışırken ne zorluklar yaşadım.
Gel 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 seni çıkartacağım. Dünyanın tepesine çıkart.
Gelmiyorum.
Gel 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 gel.
Çıkart. M L G yapacağım. İzle.
Tamam ben de bunu yaparım. Bu kozumu oynarım ve daha da bir şey yapamazsın yani.
<gasps>
Ne yapacaksın? He ne yapacaksın? Şimdi ne yapacaksın? He?
Bence tükürücümle o zaman su birikintisi yapıp oraya atlarım.
Evet su birinkisi yapıp oraya atlayacaksın. Şuradaki minicik suya atla atla atla. Hop geçmiş olsun.
<laughs>
Ahmet bayıldı. Ahmet. Şimdi seni ruhunu alma karşılığında kaldıracağım seni. Hadi bakayım. Ya da kaldırdım. Neyse kaldırmayacağım ya da.
Lan yürü git.
Kaldırmayacağım. Hop kaldırmadım. Hop kaldırmadım. Hop kaldırmadım. Kaldırayım mı? Kaldırayım mı? <laughs> Tamam kalk hadi. Hadi hadi.
Adem, Adem.
Ne oldu?
Beni delirtme.
Ne oldu? Ne oldu? Şimdi bana roket fırlatacak.
Adem.
Eee hayır şehri falan patlatır şimdi. O zaman arkadaşlar bir videomuzdan sonra geliriz. Eğer ki daha çok böyle videoları izlemek istiyorsanız aşağıda hemen yorumlar. Yorumlara hemen yazarsanız beni çok mutlu olursunuz. Ahmet Herobrine'e dönüştü. Eee vallahi roket çıkarttı, roket çıkarttı. İnşallah nükleer roket değildir. Bay bay.